on beş beş bugün sizlerle birlikte Boralo mod V iki nokta V iki nokta sıfır tanıtacağım gördüğünüz gibi. Evet, ilk önce kıyafetlerden başlayalım. Evet, e, şimdi ilk önce Allah pıt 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 pıt. Selamun aleyküm. Arkadaşlar alalım kanlı kolumuzu. Gördüğünüz gibi elimde kanlı kol gözüküyor böyle. Sağ tıklayalım, hop. Evet. E, hatalar var arkadaşlar bu arada. Allah bismillah. Hatalar var arkadaşlar bazı. Şöyle. E, el hareketi yapmıyor, üstüne şu kendini uçur şeyi mesela şey çalışıyor da kılıç olarak Allah e, olmuş yani. Ondan dolayı geldik kanlı kol kendine yıldırım çalışıyor. Ve kanlı kol yıldırım. Evet. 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 Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıda like atıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar cidden bayağıdır video atmadığım için çok özür dilerim. Cidden biliyorum bayağı bayağı bayağıdır video atmıyorum. Rahat bir iki ay olmuştur. Size birkaç sorum var. Ee, nasıl geçti yaz tatiliniz? Karnelerden ne aldınız? Nasıl geçiyor pardon. Gibi. Evet, kanlı kolu gösterdim arkadaşlar ama şöyle bir sıkıntımız var. Sağ tıklayınca kanlı kol yıldırım gitmiyor. Ama kanlı kol sağ tıkla geliyor. Hak koyalım hızlıca. Hızlıca şuradaki bütün hepsine tak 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 tak. Tamam. Şimdi arkadaşlar geldik benim özel kıyafetime. Burası evet arkadaşlar gördüğünüz gibi benim kendime özgü bir kıyafetim var. Yıldırım on beş kırk beş. Arkadaşlar bunun hikayesi ise şöyle. Ee, bu yıldırım yani Bobby çok yıldırım çarptırdığı için e, şöyle ki ben de yıldırım koydum. İsmim de Eşref on beş kırk beş olduğu için Eşref on beş kırk beş koydum isme. Tabii benim sinirli hali de var gördüğünüz gibi.
Merhaba dostlar. Hmm. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Diyorum ve videomuza devam edelim. Evet. Şimdi ikizler kostümünü alalım hızlıca. Evet, burada ben konsey yapmayı düşünüyorum. O yüzden ikizler kostümü yaptım. Ee, üye sistemi falan da var. Asker, üye, kıdemli üye ve sağ kol. Evet, bunlar da aynısı zaten. Pek farklılık yok. Pembesi. Hızlıca koyalım, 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 koyalım. Şunu koy.
Şimdi geldik Time Dragon'a. Evet. Oğlum. Time Dragon konseyde benim sağ kolum olanlara verilecek. Yani zaman ejderhası. Gördüğünüz gibi bütün renkler var oradaki gibi. Da kalemle şöyle göstereyim. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi. İyice belirteyim. Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kıyafette böyleydi. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim. Şu Time Dragon'u bırakalım. Evet. Time Dragon'la gösterdim. Dediğim gibi. Şimdi yumruk olmuş şöyle. Bunlar da kıdemli üye olanlara verilecek. Bu sinirli hali. Pardon, bu normal hali, bu da sinirli hali. Hmm, gördüğünüz gibi. Konsey yapacağım için bence bunlara gayet de gerekli. Şöyle. Şimdi hepsini gösterdiğime göre şimdi evet, eşyalarımıza değil bloklarımıza geçebiliriz. Burada ikizlerin yani Prenses on beş kırk beşlerin portal bloğu. Burada benim portal bloklarım. Yıldırım on beş kırk beş. Burada yumruk on beş kırk beş. Burada da konsey blokları var. Gördüğünüz gibi hepsini ben yaptım. Ve burada da göz bloğu var. Gördüğünüz gibi. Bunu da kendim yaptım. Bunu da kendim yaptım. Ben demiştim ki V bir nokta Boralo tanıtımında, V bir nokta sıfır Boralo tanıtımında Fallen bloğun üstüne çıkınca <clears throat> donacağız diyecektim ama onu hala araştırıyorum. <clears throat> Şimdi geldik eşyalara. İlk başta time clock. Şimdi siz diyeceksiniz ki sen yapamazsın ama yaptım. Evet. Hatta şimdi ben vurursam kaçıyor değil mi? Ama ben buna sağ tıklarsam ne olursa olsun istediği kadar uğraşsın kaçamaz. Hatta hemen şuna da deneyelim. Bakın. Zamanı başlattığım zaman bakın hepsi nasıl kaçıyor vurduklarımı. Gördüğünüz gibi. Ve silme ikiye de tıkladığımız zaman time clock geri geliyor. Eğer bu time clock'un yapılışını görmek istiyorsanız on like, e, bu video on like atın. E, üstüne benim kanalıma elli abone yapın. Ondan sonra bu time clock'un yapılışı ayrıntılı bir şekilde at-, atacağım videosunu. Şimdi gelelim şu üçlüye. Oha, direkt giydim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu Fallen Call, hatta göstereyim. Elime alayım. Hatırlarsınız ki ilk videomda da Fallen Call vardı ama çok bozuktu. Acayip bozuktu hem de. Hatta eğer olursa ben o videomdan parça kesitleyip koyarım. Ee, hatta şimdi siz o görüntüleri görürsünüz. Şimdi görün.
Taktığım zaman gördüğünüz gibi Fallen kolu geliyor ama tabii ki de V bir, V ikide bunun özelliği de gelecek. Gördüğünüz gibi daha altlarına falan kapatamadım maalesef.
Evet, gördüğünüz gibi ben orada işte bozuk falan demiştim ama bayağı bir düzelttim. Fallen Call var. Sağ tıklıyorum gördüğünüz gibi. Bu sefer hiçbir bozukluk mozukluk yok. Hatta el hareketi şeyleri de yaptım. El kaldırma, el Fallen Call indirme. Bunlar tabi daha e, bu Fallen Call'ları V bir nokta beş. Yani düzelmiş ama çok gelişmiş hal değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben eğer şimdi buraya el kaldırmaya tıklarsam, Allah bir dakika. Allah Allah, bunlar bozulmuş. Arkadaşlar şimdi şöyle olması gerekiyordu. Ben buna sağ tıkladığım zaman Fallen kol el kaldırmanın elimi e, kollarımı kaldırıp yıldırım çarptırması gerekiyordu. Bu da aynı şekilde. Ama olmadı. Ben o zaman V iki nokta beşte tabii ki de bunların hepsi düzeltilecek. Evet, koyalım şimdi Fallen kollarımızı. Yapacak bir şey yok. Evet, burada benim kendi tasarladığım birkaç şey var. Evet, gördüğünüz gibi isimleri Örs Asası ve T N T Asası. Evet, bunu uzakta deneyeyim. Buralar şimdi yok olur falan. Örs Asası'nı sağ tıkladığımız zaman Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu da bozuk. Allah Allah. Bunun bozuk olmaması lazımdı. Arkadaşlar sağ tıkladığım zaman şey olması lazımdı. Örs'te. Ee, örs yağdırması lazımdı bir tane. T N T yaptığımda T N T patlaması lazımdı baktığım yere. Ama bunlar da bozuk. Tabi bunları V üçte düzeltilecek. V dörtte, V beşte hepsi düzeltilecek de yanlışlıkla sildik. Neyse. Burada gelişmiş Kevin kılıcı var, evet.
Ve Boralo mod V birde hatırlayanlar bilir. Sadece şey vardı, ışınlanma vardı. Ama artık şey var, Kevin kılıcı var ama daha güzel yap. Sa Oho! Bir dakika ya. Arkadaşlar bir dakika. iki dakika videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar geldim ama şöyle e, bazıları cidden çalışmıyor. Daha hemen daha yeni şimdi denedim. Evet, Kevin kılıcını da düzelteceğim. Gene o da bozuk çıktı. Burada ölüm kazması yaptım. Ee, şöyle göstereyim. Her şey takır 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 takır. Bedrock dışında her şeyi böyle kırabiliyor. Gördüğünüz gibi. Her şey ne olursa olsun, gerekirse elmas olsun iki saniyede kırar. Gördüğünüz gibi hemen kırdım. Bu da böyleydi. Hop hop. Şimdi kendi tasarladığım paralar var. Şöyle alalım. Ben dediğim gibi konsey yapacağım için para birimi de gerekiyor. Hop. Burada on T L yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada beş T L. Burada bir T L, bir money yani bir para. Burada da bir kuruş yaptım. Bunlar hiçbir gücü yok. Bunlar alışveriş yapmak için benim konseyime eğer gelecek kişiler olursa, daha yapacağım mı o da belli değil. Olursa falan diye. Ve burada da nitroksin, oksin ve nitro var. Bakayım. Evet, yanlış söyledim tabii ki de. Burada nitroksin var arkadaşlar, klasik. Ama göz parlamayı eklemeyi unuttum. Burada da nitro ile oksin var arkadaşlar. Bunları içebiliyorsun ama hiçbir şey olmuyor. Şöyle arkadaşlar. E, şimdi biliyorsunuz ki Katarina e, yani nitroksini şöyle yapıyordu. Bambaşka şeylerle yapıyordu. Ben de mesela bu oksinle nitro birleştirince nitroksin oluşuyor. Bunu yapmak için de arkadaşlar e, su kovası gerekiyordu bildiğim kadarıyla. Su kovası gerekiyordu. Sonra beyaz blok falan gerekiyordu. E bunların ikisini de birleştirdiğiniz zaman zaten göstereyim hatta. Bakayım yapabiliyor muyum? Ha bakın oksin böyle yapılıyor. Evet, iki tane bundan böyle koyup en üstüne bundan koyarsanız nitroksini elde edersiniz. Şu, şu parçaları da koyayım. Nitrox. Nitroksini içelim. Evet, food yapmışım yanlışlıkla. Drink'i de. Gördüğünüz gibi efektler geldi. Ya, görünmezlik efekti de geldi. Nedenini anlamadım. Böyle hızlı koşabiliyoruz. Güçlü vuruşlarımız var. Örnek gel buraya. Böyle örnek. Hop. Yani bunu daha geliştireceğim. Lazer sık falan olacak. Şimdi hızlıca kendimize çat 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 çat.
Tamam. Şimdi geldik son iki eşyamıza. Dirt Sword ve Allah Lightning Sword. Ee, Dirt Sword'u elinize aldığınız zaman böyle yıldırım çakıyor. Böyle bir hız veriyor size bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir hız veriyor. Mesela hop bam. Bayağı da güçlü. Tek atıyor mu? Evet atıyor. Tamam. Burada da Yıldırım Sword'u var. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Şunu da koyduk mu? Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Boralo mod V iki nokta sıfır bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bye.